Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Rabia Soytürk'ün Deniz'den arkadaşıyla yepyeni videosu yayımlandı. Hemen sizlerin karşınızdayız. Rabia SoyTürk arkadaşıyla denizden çekilen en son görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Hiç görmediğiniz fotoğrafı videosunu sizlere bölüşüyorum. Rabia Soytürk'ün arkadaşıyla Deniz'in en özel fotoğraflarından görüntülerini size bölüşüyorum. Yepyeni görüntülerin sizlerin karşınızdayız arkadaşlar. Kanalıma geçit edip yepyeni videolar görebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.